Üniversiteye girmeye hak kazandınız. Kutluyorum sizi. Nedir üniversite? Üniversitenin pek çok tanımı var. Bir tanıma göre de içinden gürül gürül hayatın aktığı çok güçlü bir nehirdir. Yani çok özel bir öğretim alanıdır ve sizin çok gayret etmeniz gereken, kendinizi gerçekleştireceğiniz bir alandır. Önce öğrencisi, sonra asistanı, çok uzun yıllardır da hocası, öğretim üyesi olmaktan onur duyduğum ülkemizin en köklü üniversitesi İstanbul Üniversitesi'nin en köklü diş hekimliği fakültesi, İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin bir üyesi olarak sizi davet ediyorum buraya. Çok uzun yıllardan gelen geleneği, birikimi Diş Hekimliği Fakültesini pek çok alanda öncü yapmıştır. Örneğin bir ferdi olduğum Diş Hekimliği Fakültesi Temel Tıp Bilimleri bölümünün bütün hocalarıyla eksiksiz kurulduğu ilk diş hekimliği fakültesidir. Bir yandan bu güçlü birikim ve tecrübe size meslek kazandıracak gayretlerinizle, bir yandan da siz hayat boyu yol gösterecek çok önemli kazanımlara yol açacak yaşantılar edineceksiniz. Bu birikimi zenginleştirmeye, bu birikimin bir parçası olmaya